Merhaba hanımlar, Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel, çok zarif bir tığ oyası yapımıyla geldim. Gerçekten ben de çok beğendim. Kendi kullandığım yazmalardan bir tanesini de yapmayı düşündüğüm bir model. Çok zarif, çok tatlı. Hem yeşil e, çim tarafı çok güzel ve zarif. Hem de üzerine ben karanfile benzetiyorum hanımlar bu modeli. Üzerinin karanfil modeliyle gerçekten birbirine çok yakışan bir model olmuş hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. İsterseniz yapım aşamasına başlayabiliriz. Evet hanımlar, ipimizi milimize sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battığımıza battık. Bir zincir çektim. Bir orta büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Örümceğimizi yaptık. Bir iki mil başı alıyorum. Evet, bir iki üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battığımızın içerisine giriyoruz. bir iki üç defa da çektirerek bakın bir trabzan oluşturduk. bir iki zincir çekiyorum. Yaptığımız trabzanın altından dolandık ve kapattık. bir iki üç dört beş altı ve yedi adet sık iğne yapıyoruz hanımlar. Bakın yedi adet sık iğnemizi yaptık. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz adet zincir çektim. Geriye dönüyorum hanımlar. En başta burada iki zincir çekmiştik ya, sık iğne yapmadan iki zincirimin içerisine giriyoruz hanımlar. İki zincirimizin içerisine girdik. Bakın burada zincirle bir yuva yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum. Oyamın ön yüzüne döndüm. Yaptığım yuvanın içerisine girdim ve kapattım hanımlar. Evet, bir iki üç adet zincir çekiyorum. Bir mil baş aldım. bir iki defa da çektirerek bakın hanımlar bu şekilde beş adet buraya, beş adet de buraya trabzan yapıyoruz. Bir mil başı aldım. Altından dolandım. bir iki bir mil başı aldım. bir iki mil başı aldım. bir iki dört oldu hanımlar. Bir mil başı aldım. Altından dolandım. bir iki bakın bu şekilde beş adet trabzan yapıyoruz. bir iki üç dört beş zincir çektim. Bir mil başı aldım. Yine aynı zincire bir iki mil başı aldım. bir iki evet, üçüncü trabzanımızı da yaptık. Mil başı alıyoruz. bir iki dördüncü trabzanımızı da yaptık ve son olarak mil başımızı aldık. bir iki beş adet trabzan da buraya yaptık hanımlar. Bir zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde orta büyüklükte bir örümcek yapıyoruz.
Ve yine üç tığ batısı atlayıp bir, iki, üç tığ batısı atlayıp dördüncü tığ battımızın içerisine giriyoruz hanımlar. Yine bir zincir çektim. Bakın bir kez daha gösterelim çim yapımımızı. Orta büyüklükte bir örümcek yaptık. iki mil başı alıyorum. bir, iki, üç tığ batısı atlayıp dördüncü tığ battımızın içerisinden girdim. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptık. bir, iki zincir çektim. Altından dolandım ve sık iğne ile kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz adet zincir çektim. Geri dönüyorum. Başta yaptığım iki zincirin içerisine girdim ve kapattım. Yuvamız oluştu. Bir zincir çektim. Ön tarafa döndüm. Yaptığımız yuvanın içerisine girdim ve kapattım hanımlar. İşte bir, iki, üç zincir çektim. Bir mil başı aldım. Buraya beş adet trabzan yapıyoruz hanımlar. Evet, iki. İpim bir an dolaştı hanımlar. Kusura bakmayın lütfen, hemen ayıklıyorum. Evet. İpimizi ayıkladık. iki mil başı, bir mil başı aldık. Üçüncü trabzanımızı yaptık. Bir mil başı aldık. Dördüncü trabzanımızı yaptık ve son olarak beşinci trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen yine aynı yuvanın içerisine beş adet, bakın hanımlar, aynı yuvanın içerisine bir, iki defa da çektirerek beş adet trabzan yapıyoruz. dört, beşinci trabzanımızı da yaptım. Bakın bir adet zincir çekiyorum. Buraya orta büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Örümceğimizi yaptık. bir, iki, üç tığ batısı atlayıp dördüncü tığ battığımızın içerisine girdik ve kapattık. Bakın hanımlar, oyamızın yeşil çim kısmı bu şekilde oluyor. Gerçekten çok zarif, çok da kolay yapımı, güzel bir model. İsterseniz çiçeklerimizin yapımına da geçebiliriz hanımlar. Evet hanımlar, çiçeğimizin yapımına geçebiliriz. İpimizi milimize sabitledik. Her iki beş trabzanın ortasında beş adet zincir çekmiştik. Yuvamıza girdik. İpimizi buraya sabitledik. Bakın hanımlar, buraya bir, iki, üç adet zincir çektim. Bu çiçeklerimizi yapacağız. bir, iki adet milbaşı alıyorum. Yuvamıza girdik. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. iki mil başı aldım. Yuvama girdim. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Altından dolandım ve kapattım. iki mil başı aldım. Yuvama girdim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Altından dolandım ve kapattım. üç adet bakın tomurcuklu trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Aşağıya indim. Bakın karanfilimizin ilk yaprağını yapmış olduk. Yine bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. iki mil başı aldım. Yuvama girdim. bir, iki, üç defa da çektirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. iki mil başı alıyorum. Yuvama girdim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Altından dolandım ve kapattım. iki mil başı aldım. Yuvama girdim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Altından dolandım ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve kapattım. Bakın ikinci yaprağımızı da yapmış olduk. Yine aynı şekilde dört zincir çektim. iki mil başı alıyorum. bir, iki, üç. beş zincir çekiyoruz. Evet, yine iki mil başı. bir, iki, üç defa da çektirerek ikinci trabzanımızı yaptık. beş zincir çektik. Altından dolandık ve kapattık. iki mil başı aldık. bir, iki, üç defa da çektirdik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içerisine şu şekilde girdim ve kapattım. Buraya da bir zincir çektim. Bakın hanımlar, üçüncü yaprağımızı da yaptık. Bu şekilde karanfilimiz oluşmuş oluyor. Bir çiçek daha yapalım birlikte. Evet hanımlar, ikinci çiçeğimizin de yapımına geçebiliriz. İpimizi milimize aldık. Yuvamıza girdik. Buraya sabitledik. bir, iki, üç, dört adet zincir çekiyorum. iki mil başı aldım. Yuvama girdim. bir, iki, üç defa da çektirdik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Altından dolandım ve kapattım. iki mil başı aldım. Yuvama girdim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım.
Evet, iki mil başa aldım. Yuvama girdim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Altından dolandım ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvama girdim ve kapattım. Bakın bu şekilde ilk yaprağım oluşmuş oldu. Aynı şekilde hanımlar iki yaprak daha yapıp ben hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben çiçeğimi de tamamladım. Bakın çok güzel, çok zarif bir model oldu. Gerçekten çok beğendim ben de. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modelimizi ve anlatımımızı beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayalım lütfen.